Dur ben şunu Dehan'ın kafasında kırayım kanka.
Aa.
Ananı sikeyim. Oğlum bu Grende.
Emir öldü mü? Beklemez.
Emir ölmedi oğlum. Hayır.
<laughs> Grande.
Yüz... <laughs>
Allah.
Salih, Salih var ya. Salih seni öldüreceğim kanka ya.
İkimiz birden vurdu. <laughs> O ikimiz birden vurdu.
Ne oluyor lan orada?
Aa!
Deha, Deha ne oluyor lan orada dedi ve patladı kanka.
Ölen oldu mu lan? Ya korkuyorum ama.
Bu ne amına?
A- kadın burada da.
Beni kes.
Canavar var burada beyler.
<laughs>
Nerede?
Ah ah! Bir bir şey olmadı.
Ap.
Ver kes şunu.
<laughs>
Aşamata yeter ki Salih.
Tamam hadi geç.
Gel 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 bir şey.
O ne lan?
Oha.
Bu ne lan?
Gel bir şey. Bak Salih'i öldürek tamam mı? Ben çok ayar oldum. Bir şey öldürek şu piçi. Gel ya da getirelim.
yirmi iki bin dolar bul.
Oğlum.
Ya eşek de ya.
Ya mal da.
<laughs> Mal be.
Ben de yeri bula dur.
Eşek de ya.
Kanka ya.
Ya oğlum.
Ya.
O kim?
Ya.
Koymayın koymayın.
Emir hızlı gel.
Amına. Ya.
Ya. Dur yapacağım. Ah!
Ne oluyor lan?
Ne oldu?
Oğlum sikim ne geldi? Bu ne?
Bu ne amına koyayım? Bu ne amına koyayım?
Ya beni aldı bir de.
Bu ne lan?
Ben bir daha ölmek istemiyorum.
Oğlum. Allah burada.
Bakma bakma. Kanka bir şey.
Ben çok korkuyorum lan.
Sıkıntı kardeşim ya.
Nedir? Gittim.
Ya.
<laughs> Kim öldü lan? <laughs>
B H B aldı.
Ya öldü lan amına. Ya hiç tuttum yüzüne.
Ya götünü başını sikim ya.
Ben orada bilerek durmuyorum ha.
Ya be, benim klavyesine geldi.
Ya haydi.
Evet. Bak Utku sinirlendirme tarafı.
Ananı sikeyim.
Sine-
Utku sen ne haber ya bu çocuk?
Ya <laughs> mal Utku.
Utku mal mısın kanka?
Utku ne haber ha?
Çıkmaz soğuk. Ya Utku.
Burada kapı var.
Ananı sikeyim o ne?
O ne lan? Bir şey var.
Ya
Ya Emir ne
Ya ördek
orası.
yapıyorsun?
geldi yine ya.
<laughs>
Oç geldi oç. Oç geldi ha.
Ya hareket edemiyorum.
Beyler biraz tuttum lan.
Hareket edemiyorum.
Oç geldi oç.
Hareket edemiyorum.
Beyler biraz tuttum lan.
Böyle.
Emir
Ya Emir sal.
Ali öldürek tamam mı kanka? Ben çok ayar oldum.
Emir sal. Emir.
<laughs>
Utku.
Utku'nun.
Yer bulma aracı sende mi Utku?
Oo, bu ne?
Bu ne lan? Amına koyayım bu ne?
Ya, yarak geldi lan. Yarak geldi.
<laughs> Bir de ben kapıyı deha açıyor zannettim.
Ne?
Aa sahili sikiyor.
Beyler beni görüyorsunuz mu? Buraya gelin.
Aa bomba bomba bomba. Amına koyayım. <laughs>
Götünü başını sikeyim senin hacı ya.
Aa geliyor.
Ama yarım saattir şurada pusuyorum.
Emir maskeyi tut, maskeyi tut.
Maske tutuyor musun?
Deneyeceğiz, deneyeceğiz. Gel lan buraya. Tut tut.
Aa ya götümüz ki.
Tut.
<laughs> Gülme gülme gelecek gelecek.